Merhaba arkadaşlar. Bugün gizemli bir evdeyiz. Fenerim elimde. Şöyle. Biraz ses gelebilir. Şöyle bakın. Bakın böyle görünüyor. Yani kimse yok. Aa, balkona bakmayı unuttum. Balkona bakayım. Lan balkon. Allah'tan balkonda birisi yok. Şimdi öbür odalara gidelim. Biraz action. Şu odaya gideceğim.
AVM'ye götürmeyin, KFC yedirmeyin. Ben de ne yapayım? Bir yine idare
Işığı açıyorum.